Sanki sen yasamış yürütmüş gibi yargılama lan beni. Allah Allah. Jest yapacağım pürüzsüzüme. Belli oluyor mu lan sırtımdaki?
Yok hiç belli olmuyor abicim. Adeta sırtında hiçbir şey yok gibi ha.
Gülme lan fütursuz. Yerini belli edeceğim mamülün. Yürü lan geliyor, geliyor. Şükufem can havlim dur bak acil bir durum var ha.
Cevahir defol git. Vallahi avazım çıktığı kadar bağırırım ha.
Ya vur sesinin teline desibelim tutan mı var? Amanın! Ne? Amanın sırtıma bir şey girdi müdahale et kız.
Ne oldu?
Yok bir şey şişkocum.
Şükufem. Gölgelerin sende artık.
Ye bir tanem ye. Sen yemiyorsun ki oğlumuz yiyor.
Tamam.
Kız ne olur
Hem kilo aldığına üzülüyorsun hem yiyorsun. Aman ye zaten. Ben otuz kiloyla gittim doğuma.
Şüküfe! Çekil lan sana gelmesin.
Fikret. Bozuldun mu?
Tamam dedim.
Aşağı örtümü çırpılır. Komşuluk öğren biraz.
Şu haline bak lan. Maymun gibi çıkmışsın oralara. Yetti lan sizin şaklabanlıklarınız. Ah Cevahir ah. Arada Nazan, Kudüs'ü amca falan olmasa senin yüzüne bakar mıyım acaba?
Aşk olsun, niye uğraşıyorsunuz?
Yeter artık.
O da sahip olsun boğazına. Şu yan yana yediklerine bak. Midesi bozulacak.
Siz de. Allah'ın cezaları, Allah'ın cezası.
Hayatım ne dedim ben?
Tamam Tahsin. Lütfen git dizini seyret.
Şişkocum dedim diye mi bozuldun?
Ne bozulacağım canım? Kilo aldığım için artık beni beğenmiyor olabilirsin.
İnanmıyorum sana.
Bugün yanımda kızlara bile baktın. Umurunda bile olmadım.
Ne diyorsun sen, ne zaman baktım?
Mağazadan çıkarken. Benimle konuşuyordun güya. Böyle takip ettin gözünle hem de.
Sevgilim.
Bırak lütfen.
Ama ne olursun bak üzme beni. Baktıysan farkında bile değilim. Yemin ederim.
İyi tamam.
Benim gözüm senden başkasını görmüyor ki.
Yapma şimdi, annen gelecek.
Üstelik bunlar da büyüdü kilo alınca.
Tahsin.
Hı, ben gördüğümden çok mutluyum aşkım. Yanımdakinden, hayatımdakinden.
Şişkondan.
Hı, en çok ondan. Taşınmaydı, evin işleriydi, annemdi. Bunaldın biliyorum. Uzun zamandır İstanbul'a gitmedik. Annenleri de çok özledin.
Ee?
Hafta sonu gidelim İstanbul'a.
Ee?
Havan değişir, havamız değişir. Umut'a boğaz havası aldırırız biraz. Hı?
Ne oluyor?
Hafta sonu Fikret'le ben bir iki günlüğüne İstanbul'a gideceğiz de onu konuşuyorduk.
Tozunu alayım ha.
Ay kadın dur, daha kahvaltımı bitirmedim be.
Hadi kalk kalk.
Allah'ım yarabbim. Peki nesine?
Torununa.
Vallahi bundan korkulur. Öyle yaptı, böyle yaptı, aldı yine İstanbul vizesini.
Master yapacak mısın Necla?
Yok şimdi değil, belki seneye.
Hı hı.
Onu da kutlarız inşallah.
İnşallah.
Artık zamanı geldi galiba. Necla'cığım.
Bu ne?
Aç bak.
Araba mı aldın? Araba almış. Çok teşekkür ederim canım. Çok teşekkür ederim.
Güle güle kullan.
Güle güle kullan kızım.
E artık ben gezdiririm sizi. Bir telefon kapıdayım.
Güle güle kullan kızım.
Ben ilk arabamı ikinci çocuktan sonra almıştım. Sen çok şanslısın. Güle güle kullan.
Eh, senin kocan Kemal Aydınoğlu'ydu. Onun kocası Cem Aydınoğlu. Sıra bende.
Şaka yapıyorsunuz. Aa, bilseydim daha önce bitirirdim okulu. Necla Aydınoğlu, iç mimar. Aydınoğlu.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.